Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde 2022-2023 öğretim dönemi arkadaşlar AÖF proje ödevleri hakkında genel bilgiler aktaracağım arkadaşlar. Bu yani bu yıla ait arkadaşlar. Öncelikle hatırlatmak isterim ki hazırladığınız ödevleri aodev.anadolu.edu.tr adresinden gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ekrandaki gibi bir görüntü çıkar. Açık öğretim sistemi proje ödev yükleme sistemi diye. Lütfen giriş yapınız diyor. Görüyorsunuz burada tek giriş var. Anadolu e-posta ile devam et. Yani oraya tıkladığınızda TC numaranız ve AÖF şifrenizle giriş yapıp solda yer alan ödevlerim sekmesine tıkladığınızda, oraya giriş yaptığınızda ödev yükle mavi butonu çıkacaktır ekranın ortasında. Oraya da tıkladığınızda arkadaşlar ödev yükleme formu açılacaktır. Oraya da ödevinizi ister elle yazabilirsiniz. Daha önce hazırlamışsınızdır bir yerde. İsterseniz bir Word belgesini içeriden çekebilirsiniz. Yani Word belgesinde hazır taslak olarak kaydettiyseniz bir yere bilgisayarınızı, ödevinizi oradan o forma yapıştırabilirsiniz. Dosya olarak değil de metin olarak gönderiliyor arkadaşlar ödevler. O ödev yükleme formunun en altında yer alan yeşil buton arkadaşlar, kaydet ve onayla butonu arkadaşlar şeye gönderiyor. Hocaya ödevinizi gönderiyor. Oraya tıkladığınızda kontrol edip ödevinizi forma yapıştırdığınızda, yani kontrol ettiğinizde bir eksiklik yoksa onay verdiğinizde yeşil butondan uyarılara da okey dediğinizde ödev hocaya gider arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, hazırlanan ödevler 30 Aralık 2022 Cuma tarihine kadar gönderilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bugün ayın 18 olduğunu kabul edersek arkadaşlar, yani yaklaşık 1,5 aylık bir süreç var arkadaşlar. Yani süreç epeyce uzun fakat çok da son günlere bırakmamak gerekir arkadaşlar. Sistemsel yoğunluk olabilir. Biliyorsunuz E-Devlet'te giriş olmadığı için halen şeyde ödev yükleme sisteminde şey yapmak gerekiyor yani. AÖF şifrenizi bilmiyorsanız bu süreç içerisinde AÖF şifrenizi de edinin arkadaşlar. Oradan yükleyip ödevi sisteme ekleyip göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben 4 bölümünde, yani bu döneme ait 4 bölümünde ödev konularını içeren örnek ödevleri video şeklinde hazırladım arkadaşlar. Onlara bu bölüm içerisinde değineceğiz arkadaşlar. Erkan Tosun YouTube kanalında 20'şer dakikalık şeyler, bölümler şeklinde yer alıyor arkadaşlar. Her bölümün şeyleri, ödev konuları, örnek ödevlerini içeren arkadaşlar. Şimdi bir video önerim olacak arkadaşlar. AÖF proje ödevi süreci uygulaması ve süreci ve uygulaması hakkında genel bilgilerin aktarıldığı 43 dakikalık bir video hazırlamıştım. Erkan Tosun YouTube kanalının ana sayfasında yer alıyor arkadaşlar bu. Bu videoyu öncelikli olarak ödeve başlamadan önce izlerseniz, yani takip ederseniz faydalı olacaktır. Bu videoda mesela AÖF proje ödevi hakkında genel bilgi aktarıldıktan sonra ödev konusunu öğrenmeyi herkes biliyor zaten. E-Kampüs üzerinden yayınlandı video şeyler arkadaşlar. Ödev konuları, ödev metni biliyorsunuz. Daha sonra ödev konusunu öğrendikten sonra ne yapıyorduk? Yardımcı kaynak arıyorduk arkadaşlar. Ödev konumuzu içeren. Genel olarak Google üzerinden arıyoruz arkadaşlar. Google arama motoru üzerinden. Zaten orada şeyler, makale, tez kaynakları, kitap kaynakları çıkıyor. Fakat bizim tercih edeceğimiz kaynaklar akademik kaynaklardı. Akademik kaynaklardan da kastımız arkadaşlar yardımcı kaynak ararken yani şey olabilir, yüksek lisans öğrencilerinin, doktora öğrencilerinin yazmış olduğu tezler olabilir. Lisans tezi de olabilir arkadaşlar. Bilimsel kurallara uygunsa yani ve akademisyenlerin yazmış olduğu şeyler, çalışmalar. Burada kasıt arkadaşlar bir akademik kaynak nasıl kendini belli eder arkadaşlar? Akademik kaynağın mutlaka bir kaynakçası vardır kaynağın sonunda arkadaşlar. Bu bir akademik kaynaktır diyebiliriz kaynakçası varsa arkadaşlar. Bilimsel bir dergide yayınlanmıştır. Bilimsel dergide yayınlandığı zaman da akademik şey niteliği kazanır. Akademik kaynak niteliği kazanır ve açık öğretim kitaplarınız da akademik kaynaklardır arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Daha sonra ne diyebilirim? Tezler mesela YÖK'ün sitesinde yayınlanmış olduğu tezler ya da üniversitelerin kendi enstitülerinin yayınlanmış olduğu tezler arkadaşlar, bunlar da akademik kaynaklardır. Yani genel anlamda makale ağırlıklı, tez ağırlıklı ve kitap ağırlıklı, akademik kitap ağırlıklı kaynakları ödevimizde kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Kaynakça listemiz bu şekilde oluşması gerekiyor. Doğrudan internet linkleri şeklinde değil arkadaşlar. Bir kaynakçada ben atıyorum 6 tane kaynak kullandıysanız 6'sını da internet linki şeklinde gösterdiyseniz bu ödevin kalitesini düşürecektir arkadaşlar. İnternetten doğrudan ulaşıldığı hissi şey yapacaktır okuyucu tarafından arkadaşlar. Biraz kolayına kaçıldı. Sizden istenen yani yardımcı kaynakları toparlayıp akademik kaynakları onları okuyup kendi fikirlerinizi de katıp bir çalışma oluşturmanız bu bağlamda. Bu yüzden edindiğiniz kaynaklar dediğim gibi akademik kaynak olması gerekiyor. Daha sonra topladığınız kaynakları da elemek gerekiyor tabii. Mesela ödev konunuz hakkında 20 tane kaynağa ulaştınız diyelim. Bunları elemek gerekiyor. Ödevde bir kaynakça listenizde, çünkü şöyle diyebilirim en basit mantıkla 1200 kelime üst sınır olduğu için ödevde arkadaşlar. Tabii ki kaynakları da biraz sınırlandırmak gerekiyor. Ortalama 6-7 kaynak yeterlidir arkadaşlar. Çok fazla abartmamak lazım kaynakça listesinde. Bu yüzden yani çok fazla kaynak varsa elinizde bunları ödevde kullanacağınız sıraya göre eleme yapmanız gerekiyor. Daha sonra bir ödev taslağı oluşturabilirsiniz. Mesela ödev konusunun yayınlandığı metinde ödev puanlama anahtarı var mesela. Ödev puanlama anahtarı zaten size ödevin kuralları ve ödev puanlama anahtarı size yol gösteriyor. Ödev hangi kısımlardan, nerelerde nelere değinilecek, hangi şeylerle, amaçla yazılacak. Bu anlamda size ödev puanlama anahtarı yardımcı olacaktır. Mesela bir ödev puanlama anahtarında der ki 3 tane alt başlık olacaklar ana metinde. Alt başlıklar mesela ilk de şu şu tarihleri kapsamında bir olay incelenecekler. İkinci alt başlıkta şunlar incelenecekler. Bunlar incelenirse şu kadar şu kadar puan gelecekler. Bu talimatlar doğrultusunda ödevde ilerlemek gerekiyor. Yani ödev puanlama anahtarından kopmamak gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra ödev metni yazımı da arkadaşlar akademik bir çalışma değil yapacağımız sonuçta ödev çalışması arkadaşlar. Çok da derinlemesine çok da fazla büyütmemek gerekiyor. Sizden beklenen dediğimiz gibi yardımcı kaynakları okuyup daha sonra kendi fikirlerinizden de ortaya çıkarak arkadaşlar bir metin oluşturmanız. Ödev metni en basit mantıkla kompozisyon yazmak gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Orta öğretim dönemlerindeki. Yani ödevinizde bir başlık olması gerekiyor. Daha sonra ödevinizin bir giriş kısmı olması gerekiyor. Ana metin dediğimiz ödevinizin gelişme kısmı, yani alt başlıkların olduğu kısım. Ödevinizde bir sonuç kısmı olması gerekiyor ve en sonda da topladığınız yardımcı kaynaklardan hangilerini ödevde kullandıysanız APA sitesinde bir kaynakça yazılmış bir kaynakça listeniz olması gerekiyor. Bütün bölümlerde bu genel kuraldır arkadaşlar ödevin kısımları bağlamında. Dediğim gibi metin içinde kaynak gösterimi, APA stilinde kaynakça yazımı, bunun hakkında bu bölüm içerisinde de arkadaşlar videonun görselini paylaşacağım. 40 dakikalık bir video paylaşım yaptım arkadaşlar. 2 yıl önce, yaklaşık 2 yıl önce arkadaşlar Erkan Tosun YouTube kanalında arkadaşlar. Orada bir detaylı video anlatım var. Ondan faydalanabilirsiniz. Tekrar tekrar çekmek istemiyorum. Çünkü APA'nın genel kuralları standarttır arkadaşlar. Metin içinde kaynak gösterimi, yani dipnot yazımı da tarih bölümü proje ödevi öğrencileri için bir kural arkadaşlar. Diğer bölümlerde yok. Sadece APA stilinde kaynakça yazımı yazılması yeterli oluyor arkadaşlar. Ve ödevin hocaya gönderimi de ödevinizi hazırladıysanız arkadaşlar, her şeyiyle tamamsa, yani bir eksikliğiniz yoksa ödev sistemi üzerinden bir önceki ekranda belirttiğim adres üzerinden 30 Aralık'a kadar göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ödevin puanlanması da kısım kısım yapılıyor arkadaşlar. Mesela zaten ödev metninin duyurulduğu puanlama anahtarı var arkadaşlar, orada görmüşsünüzdür. Orada nasıl puanlanacağı yazıyor. Mesela başlığın olması 5 puan, giriş kısmı 10 puan değerinde. O şekilde kısım kısım 100 puana ulaşılıyor arkadaşlar. Ödevin herhangi bir kısmının eksik olması demek, o kısmın ne kadar toplam 100 puanda ne kadar etkisi varsa o kadar etkisi eksilterek bir puanlama yapılıyor. 100 üzerinden değil de atıyorum giriş kısmı 10 puan değerindeyse 90 üzerinden değerlendirilir ödeviniz. Fakat ödeviniz tam olması gerekir genel anlamda arkadaşlar. Ödev puanları da final sınavlarının sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte açıklanır. Ara sınavlarla ödevlerin hiçbir alakası yoktur. Zaten sınav dersi değildir bunlar arkadaşlar. Ara sınavlarda da zaten göreceksiniz ödev dersleriniz kitapçıkta yer almayacaktır arkadaşlar.
Ve bir şey vardı arkadaşlar. AÖF proje ödevi ders notu arkadaşlar. 5. yıl AÖF proje ödevi. Geçen yıl hazırlamış olduğum güncel bir doküman arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar arama motorları üzerinden bu dokümana erişebilir. AÖF proje ödevi ders notu Erkan Tosun adıyla aratırsa yani Google üzerinden akademik profilimde yayınlamıştım ben bunu. Orada görebilirsiniz arkadaşlar. Geçmiş yıllara ait ders notları, örnek ödevler, videolar link şeklinde bu dokümanın içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Geçen yılın proje ödevi takvimini de paylaştım arkadaşlar. Ortalama 40 sayfa bir doküman arkadaşlar. Videolara erişim imkanı olmayan, zamanı olmayan arkadaşlar dokümandan da inceleyebilirler bu dokümanları arkadaşlar. Evet, AÖF proje ödevi süreci ve uygulaması hakkında genel bilgilerde buralara değindik 43 dakikanın içerisinde arkadaşlar. Detaylı olarak anlatıldı. Yani ödeve başlamadan önce bu videoyu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar, video dersi. Bunu zaten şimdi ekranda paylaşacağım videoları arkadaşlar şey yapacağım. Bu videonun açıklamasına tek tek ekleyeceğim link olarak arkadaşlar. Oradan erişebilirsiniz. Şimdi AÖF Sosyoloji bölümü bu dönem 2022-2023 dönemin proje ödevi konusu Z kuşağının özelliklerinin X ve Y kuşakları ile karşılaştırılarak değerlendirilmesiydi biliyorsunuz arkadaşlar. 20 dakika, 26 dakikalık bir video var ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta oldu ben bunu yayınlayalı YouTube kanalında, Erkan Tosun YouTube kanalında. Bu video arkadaşlar örnek ödevden oluşuyor arkadaşlar. Sizler için fikir vermesi açısından örnek bir ödev paylaştım arkadaşlar. Onları tek tek inceledik arkadaşlar. Nerelere değinilmesi gerekiyor bağlamında arkadaşlar. Bu videoyu sosyoloji proje ödevi hazırlayacak öğrenciler izlemesi gerekir arkadaşlar. Nasıl bir yol izleyeceğine dair kafalarında bir şey oluşacaktır mutlaka. Şimdi diğer bölümünküne geçelim mesela. Felsefe proje ödevi arkadaşlar. AÖF felsefe öğrencilerinin proje ödevi hazırlayacak öğrencilerin hazırlayacağı konu da biliyorsunuz Augustinus'un Tanrı Devleti eserinin incelenmesiydi arkadaşlar. Tarihi felsefe açısından değerlendirmek gerekiyordu. Bu dönem felsefe proje ödevi öğrencilerine bir eser incelemesi, yani bir kitap incelemesi ödevi verildi arkadaşlar. Yani bir konu dahilinde değil de bir kitabın incelenmesi. Yani Augustinus'un Tanrı Devleti adlı yapıtını tarih felsefesi açısından değerlendiriniz denmiş arkadaşlar. Yani Augustinus'un söz konusu yapıtı tarihi felsefe açısından mı yoksa daha çok teoloji açısından mı ele alınmış? Bunu eserde tartışmak gerekiyor. Eser üzerinden bir açıklama getirmek gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra yapıtta yer alan, yani eserde yer alan en az 4 kavrama değinmek gerekiyor. Ben bunu Bu videoda arkadaşlar daha çok başlıklar, ana metin başlıkları şeklinde değerlendirdim arkadaşlar. Siz isterseniz paragraf aralarında kavramlara değinebilirsiniz arkadaşlar. Fakat başlık okuyucu açısından daha kolay olacak için puanlama açısından ben genel olarak başlık şeklinde, ana metin başlıkları şeklinde değerlendirdim arkadaşlar. Sonuç ve kaynakça kısmından oluşuyor arkadaşlar. Daha sonra ödevimiz. Bu da 20 dakikalık bir ödev video arkadaşlar. Dediğim gibi örnek ödev üzerinden, hazırlamış olduğum bir örnek ödev üzerinden değerlendirme yaptık arkadaşlar. Felsefe proje ödevi hazırlayacak öğrenciler bu videodan destek alabilirler arkadaşlar. Ve daha sonra tarih proje ödevi arkadaşlar. AÖF tarih bölümü proje ödevi hazırlayacak arkadaşlar için ödev konumuz neydi? 1911 ila 1981 yılları arasında yaşanan Türk-Yunan anlaşmazlıkları. Fakat bu ilk olarak giriş kısmında ne dendi? 1911 yılına kadar Türk-Yunan ilişkilerinin kısa tarihi ele alınması gerekiyor. Böyle bir puanlama anahtarında böyle bir şey var arkadaşlar, kriter. Ana metin kısmında da arkadaşlar 1911'den 81'e kadar bölümlere ayırmak gerekiyor şeylere, yaşanan olaylara arkadaşlar. 3 başlık altında her bir başlık metni ve paragrafı arkadaşlar 25 puan değerinde, ana metin 75 puan değerinde yani. Daha sonra sonuç kısmı ve kaynakça ve dipnotlu yazılması gerekiyor şeyin ödevinde. Kaynakça kısmı da olması gerekiyor arkadaşlar. Dipnottan kasıt diğer bölümlerde yok fakat tarih bölümü proje ödevi öğrencilerinde dediğim gibi metin içinde kaynak gösterim ve APA stilinde kaynakça yazımı videomuzda ona detaylı olarak değindik arkadaşlar. Hatta bu video içinde de arkadaşlar örnek ödev üzerinden yine anlattık bu tarih proje ödevinde arkadaşlar. Video içinde de basit mantıkla değinmeye çalıştım arkadaşlar. Tarih proje ödevi hazırlayacak arkadaşlar da bu videodan yararlanabilirler. Şimdi bir diğer bölüm öğrencilerinin, yani AÖF Türk Dili ve Edebiyatı bölümü proje ödevi öğrencilerinin, yani edebi metin incelemeleri dersini alan öğrencilerin ödev konusu da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü romanının değerlendirilmesiydi. Bu da bir eser incelemesi arkadaşlar. Felsefe ile edebiyat proje ödevleri arkadaşlar bir eser incelemesi üzerinden verildi. Diğerleri normal konu arkadaşlar. Sosyoloji ve tarih öğrencilerin proje ödevleri de normal konu olarak verildi. Burada eser incelemesi dediğimiz gibi Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Puanlama kriterlerinden dikkat çekmek gerekiyor burada arkadaşlar. Mesela ödev proje ödevinin şeyi olması gerekiyor. Biçimsel açıdan yönergeye uygun olması gerekiyor. Girişi olması gerekiyor arkadaşlar. Sonuç kısmı kaynakçası olması gerekiyor bahsettiğimiz gibi. Romandaki kişilerin isimlerine yer vermek gerekiyor ana metinde. Daha sonra baş kahraman kimdir? Fiziksel, toplumsal ve ruhsal özelliklerine yer vermek gerekiyor. Daha sonra Romanda olayların geçtiği mekanlara yer vermek gerekiyor. Romanda olayların geçtiği zaman dilimlerine, dönemlerine yer vermek gerekiyor. Romanda kullanılan anlatıcı bakış açısı ve anlatıcının romana ele alış biçimine de değinmek gerekiyor. Ana metin içerisinde arkadaşlar. Bu şekilde bir değerlendirme yapmak gerekiyor. Daha sonra sonuç kısmında toparlayıp kaynakça listemizi de oluşturmak gerekiyor arkadaşlar. Bu da 20 dakikalık bir video arkadaşlar. Yine bir örnek ödev hazırladık arkadaşlar. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü romanı değerlendirmesi bağlamında arkadaşlar. AÖF Edebiyat Proje Ödevi, yani Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden proje ödevi hazırlayacak arkadaşlar bu videodan destek alabilirler arkadaşlar. Evet. Şimdi bölümün başında ve bölüm içerisinde bahsettiğimiz gibi metin içinde kaynak gösterimi ve AP stilinde kaynakça yazımı arkadaşlar. Bu 40 dakikalık bir video, ekranda görüyorsunuz görüntüsünü arkadaşlar. Bu detaylı olarak anlatıldı arkadaşlar. Metin içinde yani dipnot gösterimi nasıl yapılıyor? Bu dipnot gösteriminde tabii kasıt tarih proje ödevi hazırlayacak öğrenciler için geçerli bir durum arkadaşlar. Ve APA stilinde kaynakça yazımı da burada değinildi detaylı olarak videonun sonuna doğru arkadaşlar. Bütün bölümlerden proje ödevi hazırlayacak arkadaşlar APA stilinde kaynakça yazmak zorunda arkadaşlar. Bu videonun sonunda da detaylı olarak değinildi dediğim gibi arkadaşlar. 40 dakikalık bir video. Tarih bölümü proje ödevi hazırlayacak arkadaşlar videonun tamamını izlemesi gerekir. Fakat şey yapacak felsefe, sosyoloji ve Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden proje ödevi hazırlayacak arkadaşlar da sadece kaynakça yazımını öğrense yeterlidir arkadaşlar. Ve AÖF ödev proje sistemine ödev yükleme videomuz var bir de arkadaşlar. 2 dakikalık kısa bir video arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz ekran görüntüsünü arkadaşlar. Burada ödev nasıl yükleniyor sistemin genel bir tanıtımı şeklinde bir şey yaptık arkadaşlar. Video oluşturduk. Yani ödevi tamamlayıp gönderecek arkadaşlar eğer bir sorunla karşılaşırsa arkadaşlar ya da göndermeden önce bu videoyu izleyerek bir ön bilgi sahibi olup daha sonra ödevini gönderebilirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik bu bölümde anlatacaklarımız bu kadar. Bu bölüm genel bir değerlendirme şeklinde arkadaşlar. Zaten ben şey yaptım arkadaşlar. AÖF proje ödevi hakkında genel bilgilerin yer aldığı bir video çektim arkadaşlar şeyde. Ana sayfada yer alıyor YouTube kanalında, Erkan Tosun YouTube kanalında. Daha sonra bölüm bölüm örnek ödevler üzerinden hazırlamış olduğum örnek ödevler var arkadaşlar. 20'şer dakikalık videolar şeklinde arkadaşlar. Her bölüm öğrencilerine özgü arkadaşlar. Ödev hazırlayacak arkadaşlar o videolardan faydalanabilirler arkadaşlar.
Daha sonra metin içinde kaynak gösterimi ve apastilinde kaynakça yazımı detaylı şekilde anlatılmış bir tane videom var arkadaşlar. YouTube kanalında ekran görüntüsünde gördüğünüz arkadaşlar bu bölüm içerisinde. Fakat daha kısa videolar da yer alıyor. Sadece apastilinde kaynakça yazımı şeklinde ya da detaylı şekilde daha başka apasitili videolarımda yer alıyor. İsterseniz Erkan Tosun YouTube kanalı içerisinde aratabilirsiniz. Erkan Tosun apastilinde kaynakça yazımı diye aratsanız arkadaşlar çıkar zaten videoların büyük bir kısmı. Apastilinde kaynakça yazımı videoları da yer alıyor. Daha sonra ödev yükleme ve gönderme videolarımız da yer alıyor arkadaşlar. Erkan Tosun YouTube kanalında arkadaşlar. Geçmiş dönemlere ve yıllara ait arkadaşlar şeyler de var arkadaşlar. Paylaşımlar da var. Yani ödev konularını içeren, ödev gönderme süreçlerini içeren videolar da yer alıyor arkadaşlar. Yani AÖF proje ödevi hakkında en geniş video paylaşım, bilgi paylaşımı Erkan Tosun YouTube kanalında 2017 yılından beri yapılıyor arkadaşlar. Her dönem, yaz okulu döneminde olsun, her dönem yapılıyor arkadaşlar. Video izleme imkanı olmayan arkadaşlar için ders notu da paylaşıyorum arkadaşlar. Her dönem, yani her yılın bitimine, dönemin bitiminden sonra arkadaşlar. Mesela bu dönem ne zaman bitecek? Ocak gibi biter arkadaşlar proje ödevi dönemleri. Yani yıl içerisinde ben proje ödevi ders notunu tamamlayıp yayınlıyorum akademik profilimde. Video izleme imkanı olmayan arkadaşlar ders notlarından takip edebilirler. Ya da şöyle de var arkadaşlar. 2017'den beri şeyler hazırlamış olduğum örnek ödevleri, bu şey yapmış olduğum, hazırlamış olduğum ödevleri akademik profilimde de yayınlıyorum arkadaşlar. Örnek ödevler üzerinden. Bu şekilde de arattırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Erkan Tosun AÖF proje ödevi örnekleri diye arattırsanız daha önceki yıllara ait örnek proje ödevlerine de erişebilirsiniz arkadaşlar. Oralarda şey yazıyor arkadaşlar, hazırlamış olduğum örnek ödevlerde ad, soyad, e-posta adresi falan yazıyor arkadaşlar. Biz zaten ödev gönderiminde şey yapmıyoruz. Ad, soyad, e-posta adresi falan yazmıyoruz. Doğrudan ödevi yazıp gönderiyoruz arkadaşlar. Oralarda şey yaparken, inceleme yaparken onlara dikkat edin. Ve şimdilik daha başka sorular olan arkadaşlar, aklına takılan şeyler olan arkadaşlar bana ekrandaki iletişim adreslerim üzerinden erişebilirler arkadaşlar. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.